Bir zamanlar İzmir'in sıcak yaz günlerinden birinde Defne adında sekiz yaşında meraklı bir kız çocuğu yaşarmış. Defne, apartmanlarının önündeki küçük bahçede dedesiyle birlikte çiçek yetiştirmeyi çok severdi. Bir gün dedesi bahçedeki güllerin solmaya başladığını fark etti. "Defneciğim, bu güller susamış, onlara bolca su vermemiz gerek," dedi dedesi. Defne, dedesinin sözünü dinleyerek kovayla su taşımaya başladı. Ancak bir yandan da kendi kendine düşünüyordu. Neden sadece güllere su veriyoruz ki? Bahçedeki diğer çiçekler de susamıştır. O gün Defne gizlice diğer çiçeklere de su verdi. Ertesi sabah güllerin yanı sıra diğer çiçeklerin de canlandığını gören dedesi çok şaşırdı. Defne'nin bu küçük iyiliği dedesine her canlıya karşı merhametli olmanın ve ayrım yapmamanın önemini bir kez daha hatırlattı. Dedesinin yüzündeki gülümsemeyi gören Defne'nin kalbi de mutlulukla doldu. O günden sonra Defne sadece bahçedeki çiçeklere değil, çevresindeki tüm canlılara karşı daha özenli ve şefkatli olmaya karar verdi. Çünkü biliyordu ki merhamet, evreni güzelleştiren en kıymetli tohumdur.